Mucizevi canlar, selamlar Eskişehir'den. Genelde Access Bars eğitimlerini verdiğim salondan, otelden size selamlar. Salonun önündeyim şu an. Bugün Access Bars eğitimindeyiz. Bakalım bugün hangi mucizeler açılacak. Bakalım biz bilince nasıl katkı olacağız? Bakalım biz yeryüzünden nasıl katkı alacağız? Biz yeryüzüne nasıl katkı alacağız? Biliyorsunuz mucizevi Access soruları var. Mucizevi paylaşımlar yapıyorum bu anlamda ve düzenli olarak Eskişehir'de, Ankara'da, İstanbul'da, ben kendim zaten Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de yapabildiğim kadar Ankara'da, İstanbul'da her ay yapıyorum Access Bars eğitimleriyle. Access Consciousness, yani bilince erişim öğretisinin alt dalı olan Access the Bars eğitimleriyle beraber bilinci hep beraber seçiyoruz. Bilince katkı olmuş oluyoruz. Ve bu alandaki dönüşümlerde biz kendimizi dönüştürdüğümüzde bütün evrenle bir olduğumuz için, doğayla bir olduğumuz için diyoruz ki evren bizden ne talep eder? Bugün yeryüzüne nasıl katkı olabiliriz? Bugün hangi mucizeleri yaşayabiliriz? Evren bana bugün güzel şeyler göster. Evren benim bugün sırtımı kolla gibi daha da böyle bambaşka mucizevi sorularla o kalıpları kırarak, zihnin kalıplarını geçerek bilince erişme yolculuğunda Access the Bars alanındayız canlar. Bu alanın enerjisi çok güçlü. Bars sınıflarının enerjisi çok güçlü. Her ay bu eğitimlerime yüzlerce katılımcım oluyor. 2018 yılından beri veriyorum. 2500'ün üzerinde Access the Bars katılımcım oldu. Almanya'da, Hollanda'da, Türkiye'nin birçok yerinde. Çok şükür bundan daha mucizevi nasıl olur diyorum. Siz bilinci seçtiğinizde, siz dönüşüm seçtiğinizde Access de bunun mucizevi bir aracı, teknikleri, prosesleri kolaylıkla hayatımıza katabileceğimiz öğretileri ve yürüyen Access olabileceğimiz, yürüyen araçları kullanabileceğimiz alana bizi çağıran pratik bir enerji ve nasıl bu kadar şanslı olduk ki 23 Ekim'de Dr. Dain İstanbul'da olacak, Access'in kurucu ortağı. 23 Ekim'den 2 Kasım'a kadar, 1 Kasım'a kadar da ondan ben eğitimler alacağım. Access'in daha ileri eğitimleri var. Onları tamamlayacağım. Hayatıma da katacağım. Enerjimiz daha bir dönüşecek. Bilincimiz daha bir genişleyecek. Bakalım Doktor Dain'in de Türkiye'ye, İstanbul'a nasıl bu kadar şanslı olduk? Bütün dünyaya, bütün evrene katkıları, hediyeleri nelerdir? Demek ki çağırmışız, demek ki bilinci seçmişiz ki buraya geldi. Daha önce hiç Türkiye'ye gelmemişti ama son birkaç yıldır Access Türkiye'de muazzam büyüdü. Ben de bunda canı gönülden ve enerjimi de kabul ederek çok yüksek bir katkıda olduğumu biliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Bana güvenerek bu alana geldiğiniz için ve bilinci seçtiğiniz için. Son bir yılda Access Türkiye'de %45 büyümüş. Muazzam bir büyüme içinde. Buradaki bütün olay bilinci seçmek, kendimiz olmayı seçmek. Access de bizi buna davet ediyor canlar. Ben de hepinizi buna davet ediyorum. Katkı olsun, mucizeler aksın.